Pierre Cardin JoJo kabin tipi bebek arabası. Bundan çıkaralım. Bu şekilde aslında tek parça şekilde geliyor. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu kutusundan çıkıyor. Şimdi şöyle poşetinden çıkaralım. Tekerlekleri ve ön korumalığı sadece monte geliyor. Şuradaki korumalığı açıp şöyle tek elle kaldırmamız yetiyor açılması için. Tekerleklerini takmayı göstereyim. Çok basit. Şöyle klipsleri var. Bu şekilde itmemiz yeterli. Aynı şekilde bu tarafı da böyle takıyoruz. Ön korumalığını takalım. Ön korumalığında hiçbir işlem yapmadan yerlerini denk getirip iki tarafını da itmemiz yeterli. Ön korumalığı çıkarmak istersek de her iki tarafında da bu şekilde klipsler var. Aynı anda bastırıyoruz ve çekmemiz yeterli. Standart fren sistemine sahip, kilitli, açık. Yeni doğandan itibaren kullanıma uygundur. Nasıl olduğunu gösterelim. Arka tarafında şöyle bir kemer var. Önce bunu açıyoruz. Sonra yukarıdaki kemeri de açıyoruz. İç kısımdan şöyle bastırmamız yeterli. Yatar pozisyona geliyor. Bu haliyle yeni doğandan itibaren kullanıma uygun. Üst kısımda şöyle bir tentesi var. Tentenin iç kısmında da kemer fermuar yapılmış. Bu şekilde açılabiliyor. Yine burada da şöyle bir tente yapılmış. Rahat gözlem için arka kısımda. İçinde standart omuz ve bel desteği için kemerler var. Alt tarafında ayak koyma yeri var. Bu şekilde düz olabiliyor. Bunun nasıl kapandığını da size göstereyim. Alt kısımlarında şöyle mandalları var. İki tarafında da içte gözükmüyor. Bunları iki tarafta sıkıp aşağı doğru yapmamız yeterli.
Bu bebek arabasının bir özelliği de 22 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Aşağıda bulunan sepeti 3 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Bunun üzerinde yük konulması önerilmiyor. Nasıl kapandığını göstereyim. Buradaki tuşu sol tarafa doğru itmemiz ve içindeki mandalı sıkmamız yeterli. Çok kolay bir şekilde tek elle kapanabiliyor. Buradaki kilit sistemini kilitlememiz de yeterli. Özellikle bunu kontrol edelim. Şöyle şu iç kısımda bir çek çek aparatı yapmışlar. Çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Biraz da kilosundan bahsedelim, ağırlığından. İskeletinde kullanılan malzeme alüminyum olduğu için oldukça hafif. 6.7 kilo ağırlığı var. Yine tek elle çok rahat bir şekilde taşınabilir. Bu bebek arabasının en önemli özelliklerinden biri de bence kapalı halde uçakta el bagajı olarak kabul edilebiliyor. Çünkü gayet hafif ve küçük bir şekilde hal aldığı için kullanılabilir. Sonra şuradaki kemeri takmamız gerekiyor toplu bir şekilde durması için. Renk seçeneklerinden bahsetmedik. Sadece şuradaki tente kısmının rengi değişiyor. Mavi, gri ve siyah renkler mevcut. Bu arabanın diğer bir özelliği de katlı halde gördüğünüz gibi desteksiz bir şekilde ayakta durabiliyor. Son olarak kullanma kılavuzundaki son bölümde uyarılar bölümü var. Pierre Cardin'in önermiş olduğu. Onları da bakmak isterseniz videonun sonuna ekleyeceğim. Teşekkür ederim.